Maçla ilgili söyleyebileceğim tek şey, flash röportajda da söyledim. Eğer böyle bir şey varsa futbol tanrılarının bizi terk ettiğini söyleyebilirim. Yani bu sene oynadığımız, bu şekilde oynadığımız, bu şekilde cezalandırıldığımız kaçıncı maç sayamıyorum artık. Yani oyuna çok iyi başladık. Oyunun tamamını domine ettik. Tabii ki Fatih Hoca'nın bazı dokunuşları olacağını biliyorduk. Baskıya gelmeye çalıştılar. Her baskıyı neredeyse kırarak hücum etmeye devam ettik. Direkten döndü top karşı karşıya. Döndü gol yedik. İkinci yarı penaltı pozisyonu, penaltıyı kaçırdık, döndü gol yedik. Yani inanılmaz bir durum. Bazen ne yaparsanız yapın kaderin önüne geçemiyorsunuz. Çok böyle şeyleri futbol için konuşmayı sevmezdim ama başıma ilk defa gelince de maalesef böyle şeyler söylemek zorunda kalıyorum. Oyun anlamında oyuncularıma söyleyeceğim hiçbir şey yok. Yani maçın tamamını çok iyi oynadık. Bana göre 10 kişilik kısmını bile çok iyi oynadık. Ama özellikle son dönemlerde süre gelen savunmada bireysel anlamda konumlanma hataları, tercih hataları, kolay yediğimiz goller bize hep ceza olarak geri döndü. Önde de topu içeriye sokamamamız, kaçırdığımız goller, işte penaltı. Bugün bu maçın hikayesi gibi oldu. Bir görüşme yapmamız gerektiğini düşünüyorum açıkçası yönetimimizle. Hafta içi bir güven oyu aslında güven toplantısı yapmıştık ama bu maçta gidişat, kaybediş şeklimiz, bu oyunun galibiyete dönmemesi, bu oyunla bile maçı gol atmadan tamamlamış olmamız belki bazı kararlar almamızı gerektirebilir. Bakalım şimdi bir görüşme talep ettim. Ondan sonrasını göreceğiz. Ya, yönetimimizin ne hedeflediğini bilmek istiyorum. Tabii ki bu takımın DNA'sında, hedefinde her zaman Avrupa'ya gitmek var. Düne kadar da, bundan 2 gün önce de takımımızla yapmış olduğumuz toplantıda, Başkan Bey'in katıldığı toplantıda da ona uygun hedefe yönelik kararlar alınmıştı. Ama şu an o kararlardan uzaklaşmış gözüküyoruz veya o pozisyondan uzaklaşmış gözüküyoruz. Veya kazansak tam içine gireceğimiz durumlardan o şansları kullanamıyoruz durumlarda açıkçası. İşte bugün Beşiktaş da kaybetmiş. Kazansak hem Beşiktaş'ı yakalama hem Eyüp'ü yakalama hem de Göztepe'yi geçme imkanı varken maalesef bu kırılma anlarını oynayamadık. Oyun olarak özellikle içeride çok iyi oyunlar oynadık. Deplasmanda biraz kırılgan yapımız var. Aslında çok iyi bir yapılanma yaşadığımızı düşünüyorum. Yani oynanan oyuna bakılırsa kadro gücümüzün, kadro mühendisliğinin çok iyiye doğru gittiğini düşünüyorum. Sezon sonunda yapılacak ufak 2-3 dokunuşla Ben çok güçlü bir Başakşehir izleyeceğini düşünüyorum insanların, izleyicilerin önümüzdeki sene. Ama maalesef bu sene böyle çok inişli çıkışlı, çok iyi başladığımız, Avrupa'da tek transferle gruplara kaldığımız, playoff'ları namağlup geçtiğimiz ama maalesef çok kırılma maçlarında çok kazanamadığımız, berabere bittiğimiz, çok çabuk cezalandırıldığımız maçlar biraz bizi açıkçası yordu. O yüzden bir görüşme talep ettim. Zaten bir karar alınırsa orada siz bunları duyarsınız.
Evet,
Evet, öncelikle maçtan önce söylediğim için burada söyleme ihtiyacı duymadım aslında ama sizin sorunuzdan sonra şöyle bir şey söyleyeyim. Fatih Tekke, Fatih Hoca, benim için Fatih abi çok önemli bir yeri var. Yani benim ukalalık olarak anlaşılmasın. Yani oyun konuştuğum, futbol konuştuğum, formasyon konuştuğum, baskı konuştuğum, özel telefonlaştığım çok az insanlardan ya da futbol adamından bir tanesi Fatih Tekke. Oyuna kafa yoruşu, aynı yol haritasında ilerlememiz, birçok ortak noktamız olduğunu düşünüyorum. Ben de Trabzonspor'da oynamış bir eski futbolcu olarak iki tane aşık buluştu. Onlara bundan sonraki süreçte sonsuz başarılar diliyorum. Birbirlerine çok yakıştılar. Umarım çok büyük başarılara imza atar Fatih Tekke aynı futbolculuğunda olduğu gibi. Benim için söylemiş olduğu sözcükler, kelimeler, cümleler teveccüh göstermiş. Ona çok teşekkür ediyorum. Ben de aynısını onun için kullanabilirim oyun anlamında ama şu an 3-4 günde yapabileceği dokunuş anlamında çok fazla bir şey yoktu ki gene de opsiyonların hepsini kullanmaya çalıştı oyuncular bazı bölümlerde. Duygusal mıyım kısmına gelince ben açıkçası görüşme talep ederken oyun mu yoksa sonuç mu önemli? Biraz onu da görmek istiyorum açıkçası. Evet, bazı deplasmanlarda kötü oynayıp kaybettiğimiz kabul, çok net kabul ediyorum. Ama bu kadar güçlü oyunla kaybettiğimiz zaman hangisi daha önemli onu da duymak istiyorum açıkçası. Oyuncuların gelişimi mi önemli, oyun mu önemli yoksa hep sonuç mu önemli? Bu oyunla sonuç gelmemesi bence kaçınılmaz. Yani sonuç gelecek. Ama bu kadar gecikmesi, bu kadar çabuk cezalandırılmalar, kolay cezalandırılmalar belki bazı değişikliklerin de sinyali olabilir. İşte benim duymak istediğim, yönetimimizle konuşmak istediğim kısım bu. Hani çok kolay pes eden bir teknik adam değilim. İlk defa da böyle bir periyottan geçiyorum açıkçası. Sezon başı yakalamış olduğumuz başarı, kulübü geçen sene aldığımız yerden getirdiğimiz oyuncuların gelişimi, bunların hepsine baktığında aslında Ne denir? Bohçamızda çok fazla artı var. Ama bu seneki eksiler kısmında sonuçları söyleyebiliriz. O yüzden benim duymak istediğim, görmek istediğim sonuç mu yoksa oyun mu daha önemli? O. Ben oyunun peşindeyim, oyuncuyu geliştirme peşindeyim. Bazen olmayabilir. Bunun önüne geçemezsiniz. Ama benim bu takımımla sezon sonu yapacağımız 2-3 dokunuşla bu kulübün, bu gücün bir başarılı olmama şansının olmadığını düşünüyorum. Hem duygusal hem mantıksal bir görüşme talep ettik. Dediğim gibi şu an açıkçası oradan ne geleceğini de bilmiyorum. Benden oraya ne gideceğini de henüz bilmiyorum. Yani biraz bu tarz bir maçı kaybetmenin üzüntüsü de var. Bakalım, bekleyip göreceğiz. Teşekkür ederim.
Aziz.
Bizim topa sahip olurken de kazanmak için oyun oynarkendeki en büyük amacımız hep bir fazlayı bulabilmek. Oyun kurarken de rakibin baskısına göre hep bir tane fazla adamı doğru yere yerleştirip bağlantılarla onu bulabilmek. Aynı şekilde hücumda da bu böyle. Rakip dörtlü savunma oynuyorsa biz 5 kişiyle hücum etmeye çalışıyoruz. Rakip beşli savunma oynuyorsa artı birle hücum etmeye çalışıyoruz. Bütün planlarımızı bunun üzerine yapıyoruz. Baktığımız zaman çok doğru temas ettiğiniz nokta santraforunuzun da düşüş yaşadığı dönemlerde diğer oyuncuların çok net devreye girmesi gerekiyor. Biz 2 hafta önce Sivas maçında Deniz'in attığı golle kazandık. Bugün de bence kanat oyuncularımızda işte Deniz'in pozisyonu var, kaçırdığımız Yusuf'un arka direkten pozisyonu var. Sekizlerimizin de işte Umut penaltı kazandırdı. Offside olarak golde iki kanat oyuncumuz devreye girdi. Gol oldu. Umut baskıdan topu kazandı. Aslında bugün onları o ofansif gücün içine dahil etme anlamında olumlu işler yaptığımızı söyleyebilirim. Dediğim gibi sadece topu işin içine, oyun netin içine sokamadık, kalenin içine sokamadık. Piontek de durgun bir dönemden geçiyor. Bunlar olabilir. Oyuncu bizle beraber büyüdü, gelişti, bizi de bir yere getirdi o attığı gollerle beraber. Ama şu an durgun bir dönemden geçiyor. Ben bu kadar girdiği pozisyona girdiği bir ortamda yeniden gol atmaya başlayacağından hiç şüphem yok. Yok, işte zaten hafta içindeki görüşme başkanımız ve yönetim tarafından istendi. Bana lig sonuna kadar güvendiklerini, sonuçlardan bağımsız güvendiklerini çok net belli ettiler. O yüzden onlara teşekkür ediyorum. Yani biz aslında neredeyse 2 senedir karşılıklı çok iyi anlaşarak bir tarafın düştüğü durumlarda diğer tarafın elini uzattığı anlarla beraber iyi işler başardığımızı düşünüyorum. Kadro mühendisliğini de takımın yaş ortalamasını da çok ciddi seviyede aşağıya çektiğimiz, beraber kafa yorduğumuz, fikir alışverişlerinde ortak noktalarımızın çokça olduğu bir ilişki yaşıyoruz aslında yönetimimizle. Ama bazen ne yaparsanız yapın olmuyor dediğim şey o. Bu kulübün de hedefleri var. 11 senenin 9'unda Avrupa'ya gitmiş. Biz geçen sene buraya geldiğimizde düşme potasında devam ettiğimiz süreçte bile Avrupa burada bir hedefti. Şimdi bu Avrupa hedefinden biraz uzaklaşmak belki yönetim tarafında bir rahatsızlık oluşturabilir veya bir kan değişikliği isteyebilirler. Bu onların doğal hakkı. Bence şu an bunu onların istemeye hakları var. Ben de bununla ilgili onların fikirlerini merak ediyorum. Görüşme talebimin nedeni de tamamen bu. Yani biz pes etmiş değiliz ama bazen çok uğraşırsınız, değiştiremezsiniz. Bir an gelir, birisi gelir, başka bir dokunuş yapar veya başka bir sisteme geçer. Her şey değişebilir. Bu şansı da bu kulübe vermek gerekiyor açıkçası. Ama oyun anlamında işte rakip teknik adamların her maç konuşmasından önce söylediği şeyler, işte bugün Uğurcan'ı dinledim az önce, Fatih Hoca'nın söylediği şeyler. Tabii ki bizi mutlu eden şeyler ama bu kulübün de sonuca da ihtiyacı var. İşte oyun mu sonuç mu? Sonuç gelecek, o kaçınılmaz ama gelecek ana kadar ne kadar sabrımız var bunu görmek lazım. Yok, hiçbir görüşme olmadı şu an.
Öyle bir şey yok değil mi hocam? Hani çünkü mesajlar biraz çok sizde gitgide hani yükselerek geliyor.
Evet. Şu ana kadar öyle bir görüşme olmadı.
Öyle bir şey yok.
Görüşme talebini ben istedim. Ben talepte bulundum. Şimdi de beni bekliyorlar.